Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sabahın erken saatleri uçan kahramanları bıraktım. Tesadüf bir posta bölüğü arkadaşlar. Aslında geçip gidiyorlardı ama bizim bölük dışarıya çıkınca burada tur atmaya başladılar. Bakalım karışacaklar mı? Karışırlarsa ilk defa bir karışma göreceğiz. Karışacaklar gibi böyle geliyor. Çünkü gitmediler. Burada tur atmaya başladılar. Evet arkadaşlar. Müthiş bir sahne. Tesadüf. Evet, bakalım karışacaklar mı arkadaşlar? Hepsi de posta bölüğü arkadaşlar. Bizim kuşların yalnız hepsi daha çıkmamıştı. Hadi be karışın. Bizim kuşlar üzerine atıyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Hadi be. Ayrıldılar. Görüyorsunuz bizim kuşlar karışmak istiyor ama üçe bölündüler. Bizim kuşlar takipte arkadaşlar. Evet. Şu an karıştı bazıları. Ortalık tamamen <laughs> tabiri caizse Kelali'nin bağına döndü. Ama bir türlü diğer büyük bölükle karışamadılar. Bazıları bizim kuşlar içinde, çoğu da yavru arkadaşlar. Bizim kuşlarımızın içinde bir gündür iki gündür uçan yavrularımız da var. İnşallah posta yağının bölüğüne takılıp gitmezler. Bayağı bir yükseldiler bizim kuşlarla posta bölüğü. Ama bir türlü hepsi karışmadı. İçinde bizim sadece belki on on iki tane kuşumuz var. Diğer bölük burada. Posta bölüğü ayrıldı gitti arkadaşlar.
İnşallah içinde bir kayıp vermeyiz yavrulardan. Gerçi tahmin etmiyorum o kadar yükselen yavrularımız, yeni yavrularımız yoktur bence. Evet, geldiklerinde bir size yeni bilgi veririm arkadaşlar. Ustalar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hafif bir bölüğümüz karışmıştı arkadaşlar. O bölükle bu ispir yavrumuz. Bunun babası ispir gümüşkuyruk. Annesi ise bizim eski damızlıklardan ispirimizdi. Kanatları sokuşturmalı, biri göğ biri beyaz. Çoğu arkadaşım merak ettiği ispir yavrumuz. Maalesef <laughs> mi artık e, diyeyim, yoksa iyi ki mi diyeyim. Bu o posta bölüğüyle gitmiş arkadaşlar. İlk defa uçmuştu zaten. E, kalktığını da fark etmemiştim ben onun. Bir kere uçup inmişti, burayı biliyordu. Başka da e, bilmiyordu arkadaşlar. Ve o bölükle gitmiş. Sonradan fark ettim. Yaklaşık iki saat sonra geldi arkadaşlar. E, komşuların damına, daha doğrusu çatısına konmuş. Oradan da buraya gelmesi bayağı bir sürdü. Hala görüyorsunuz. Bütün bölük yerde olmasına rağmen bir türlü yere inmiyor. Sanki ilk defa gelmiş gibi ama helal olsun diyeyim. Yine de işte ispirler arkadaşlar çok yiğitler. Her zaman söylüyorum, kolay kolay tutulmazlar. İlk defa uçmasına <laughs> rağmen kondisyonu yok belli ki, onlarla gidip bir yere konmuş, gitmemiş onlarla. Çatıdan çatıya, sonra evini buldu. İnşallah artık buna bir şey olmaz. Birkaç kez, e, birkaç kez uçup sül açıldıktan sonra kesinlikle bir yere yakalanma gibi bir sorun olmaz. Şöyle Arkadaşlar kamerayı yaklaştırayım. Siz güvercinleri seyredin. Ben de size birkaç konudan bahsetmek istiyorum. En son videomuzda söylemiştim. Bu uçanlar beni kendisine yaklaştırmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşınca hemen kalkıyorlar. En iyisi uzaktan seyretmek. Ee, bazı arkadaşlarımız Almanya'ya gelebilmek için e, dil konusunun mecbur olup olmadığını veya nasıl gelebileceklerini sormuşlar. Arkadaşlar buna kesinlikle biz karar vermiyoruz zaten. E, her şahsın ve her e, şahsı e, kağıtlarını yapan memur Almanya'da kendi inisiyatifi mi diyorlar artık, e, kendi görüşünü kullanma hakkı var zaten. Bazı kişilerde kolaylık yapıyorlar, bazılarında ise aşırı sorun zorluk yapıyorlar. İspirimiz bir seferde karşı çatıya geçti. Ama genel olarak e, tabi bazı kurallar var. Buraya gelebilmeniz için dil konusu şart arkadaşlar. Eskiden bu yokturdu ama son yalan olmasın on on bir yıldır galiba, belki de daha fazla dil konusu şart. Evlenerek de gelmek isteseniz, yoksa çalışarak da gelmek isteseniz dil konusu şart arkadaşlar. A bir diye ilk sertifika, ilk e, seviye, yani Almanca'nın ilk seviyesini kesinlikle o sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Yani buraya gelebilmenizin en kolay yolu aile birleşmesi arkadaşlar ve burada kalabilmeniz zaten aile birleşmesi. Turist olarak gelebilirsiniz, o zaman dil konusu e, sorun değil. E, o sertifikaya sahip olmanıza gerek yoktur. Böyle de boş konuşuyoruz kuşlar. E, yine gördüğünüz gibi yukarıya çatıya kalktı arkadaşlar. Evet, ispirimiz de kalktı. Hala yeri inmiyor. Şöyle karşılarına geçelim. <laughs> Evet, askerler hazırlar. Yani e, turist olarak gelirseniz arkadaşlar e, bir e, dil konusu mecbur değil. Ama turist olarak buraya gelip tekrar burada iltica yaparsanız hiçbir şansınız yok. Burada kalabilmeniz için kesinlikle bayansa bir erkekle, erkekse bir bayanla evlilik yapmak zorundasınız. O da artık bayağı bir zor. Yani şimdi bir şey desem yanlış anlarsınız. Arkadaşlar Avrupa gerçekten tek Almanya değil, bitmiş durumda. He, hep öyle söylüyorsunuz, niye orada yaşıyorsunuz deyince arkadaşlar bizim durumumuz e, gerçekten zor. Allah kimseyi düşürmesin. E, yanlış anlamayın. Ancak bu durumda olan insanlar anlar. Hani affedersiniz bir atasözü var. Yukarı tükür bıyık, aşağı tükür sakal hesabı. Buraya geldik arkadaşlar. Bazı şeyler yaptık. Ee, Çocuklarımız oldu. Bazı insanlar evlatlarını bırakıp gidemiyor. Bazı insanlar e, kurmuş e, oldukları düzeni bırakıp gidemiyorlar. Yani e, zor bir durum. Gönül ister ki vatanımızda yaşayalım. Gerçekten de e, milletimizle birlikte yaşayalım. Burada gördüğünüz, şahit olduğunuz gibi ne bir bayramı yaşayabiliyoruz, ne bir sevinci, ne bir üzüntü paylaşabiliyoruz. E, yani biraz önce gördüğünüz bir posta bölüğü, belki de yabana bölümüydü artık bilmiyorum. Onlarla karıştık, o bile bir e, bize mutluluk veriyor. Yani bir karışma bile ne göremiyoruz. Yani bu ufak bir örnek. Daha yaşamadığımız birçok e, duygular var. Sonra e, buraya başka türlü gelebilirsiniz çalışmak için arkadaşlar. E, bunu biraz kolaylaştırdılar. Burada kendinize, mesleğinize göre bir iş bulacaksınız. Misal aşçıysanız bir lokantadan, ama aşçılık belgeniz olması lazım. Veya hemşireyseniz veya öğretmenseniz, yani herhangi bir meslek dalına e, sahipseniz onun diploması olacak arkadaşlar. Ve dil kesinlikle A bir sertifikanız olması gerekiyor. O zaman buraya gelebilirsiniz. Ya ben e, diplomam var, A bir sertifikam var, e, Almanya'ya gidiyorum. Öyle de değil arkadaşlar. Burada kendinize bir iş bulmanız lazım. Bir kontrat yapmanız lazım. İş kontratı. O zaman buraya gelebilirsiniz. Yani bunlar benim bildiğim. E, yanlış da bilgi vermek istemiyorum. E, turist olarak gelmek isterseniz de zaten belli kuralları var. Türkiye'de belli bir e, mal varlığınız olması lazım veya öğrenci olmanız lazım. E, herhangi bir şekilde. Onların bazı kuralları var. Çünkü gidince kesin dönebileceğinize dair e, yeterli paranızın olduğunu istiyorlar bankalarda galiba, hesaplarda. E, bunlar benim bildiklerim. Ama e, gerçekten de azim edip e, vatanımızda çalışırsanız inanın daha mutlu olur, daha güzel yerlere geleceğinize ben inanıyorum. Arkadaşlar e, burada her şey göründüğü gibi değil. Uzaktan davulun sesi hoş gelir diyorlar ama gerçekten de öyle değil. Sabahın erken saatlerinden kalkıp geç saatlerine kadar çalışmak, e, görüyorsunuz hiçbir e, güneş yok, güzel bir hava yoktur. Yani görüyorsunuz yazın ortası, Ağustos en sıcak zamanlarda. İnanın benim üzerimde şu an iki tane e, kıyafet var. Bir tişört, bir tane üzerine e, hırkam var <laughs> arkadaşlar. Çünkü hava soğuk. Yani e, tabii kısmet, herkes kendi bileceği bir şey. Yani kimsenin de e, şeyle oynamak e, gerek yok. Ama benim tavsiyem, kendi görüşüm, e, bence ülkemizde kalın. Orada bir şeyler yapmaya çalışın. Keşke imkanım olsa da e, dönebilsem arkadaşlar.
Her şey para değil arkadaşlar. Parayla e, saadet olmaz diyorlar. Gerçekten de öyle. Evet, burada belki Türkiye'den e, görünen daha iyi arabalara biniyoruz. Ama bir alakası yok arkadaşlar. Yediğimizin ne içtiğimizin tadı var. E, yani bugün konumuzun dışına çıktık güvercinlerin ama istek üzerine bazı arkadaşlarımız bunu konuşmamı e, rica etmişler. Biz de kimsenin ricasını elimizden geldiği kadar kırmıyoruz. Yani dil konusu kesinlikle şu an şart arkadaşlar. Bir de Avrupa'da bakın işte e, bunu kendinizden e, örnek alın arkadaşlar. Demokrasi, insan özgürlüğü var diyorlar. Özgürlük nerede arkadaşlar? Bir insan birisiyle evlenmişse, e, aile kurmuşsa o en doğal bir hakkıdır. Ama dil şartı. Yani şimdi ben dil bilmiyorum, Almanca bilmiyorum. Hanımım Türk, e, ben Türk'üm. E, birleşemez miyim? E, veya İngilizce konuşuyoruz, veya Fransızca konuşuyoruz, veya Arapça konuşuyoruz. İlle Arapça mı anlaş, pardon, iki aile arasında Almanca mı anlaşmak zorundayız? Yani görüyorsunuz, e, eskiden böyle bir şey yoktu. Gitgide daha kanunları zorlaştırıyorlar. Yani amaçları bu ülkeye gelirseniz buraya ayak uydurun demek istiyorlar. Ee, yani ne söyleyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Burada kendi şu karşı komşumuz misal şu bahçedeki ağacını kesmek istesin kesemez arkadaşlar. Öyle kafasına göre kesemez. Onun iznini alması lazım arkadaşlar. Buraya beton mu dökeceğiz? Ben beton dökemem arkadaşlar. Bir metre kareden fazla beton dökemem. Kümes mi yapacağım arkadaşlar? üç metreye kadar sadece yapmam e, serbest. Ondan sonra izin almam lazım arkadaşlar. Yani Türkiye'de kafanıza göre çıkma çıkıyorsunuz, kuş uçuruyorsunuz, e, evi değiştiriyorsunuz falan. Yani tamam bazı yerlerde artık onları da izin gerekiyor ama yani bu kadar da değil. E, demek istediğim her şey de öyle e, uzaktan göründüğü gibi güzel değil arkadaşlar. Evet, fazla konuşup başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yine sorularınız olursa arkadaşlar e, sizlere videoda değil de artık e, TikTok'ta da canlı yayınlara başladık arkadaşlar. İlk deneme yayınımızı yaptık. Ondan sonra başarılı oldu. Leipzig Filo Elvan diye TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da canlı yayınlarda sohbet edebiliriz arkadaşlar. Tekrar Türkiye'min başı geçmiş olsun. E, Türkiye'me çok büyük geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Yapanları da Allah kahretsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.